Kitaplar, kendimizi, tarihimizi, hayatı ve birçok şeyi anlamlandırmamız için bize her zaman yol gösterici olmuştur. Senin için bugün dünya üzerindeki en etkileyici kütüphanelerden birini anlatacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. İyi seyirler. Trinity College Kütüphanesi Dublin, İrlanda. Trinity College Kütüphanesi, İrlanda'nın başkenti Dublin'de bulunan dünyanın en etkileyici kütüphanelerinden biridir. Kütüphane, Dublin Üniversitesi kampüsünde yer alır ve en çok turist çeken yerlerden biridir. 1592 yılında Thomas Burke tarafından yapılan bu kütüphanenin en ünlü yeri Uzun Oda'dır. Uzun Oda 65 metre uzunluğundadır ve 200 binden fazla nadir kitaba ev sahipliği yapar. Bu kitaplardan en önemlisi, Book of Kells'dir. Book of Kells, Yeni Ahit'in içerdiği dört İncil ile ön söz niteliğindeki bazı metinleri ve kanon tablolarını içeren işlemeli el yazması kitaptır. Hristiyanlık tarihinin en değerli sanat eserlerinden biridir. 800'lü yıllarda veya daha öncesinde yazılmış olduğu düşünülmektedir. Kütüphane aynı zamanda telif hakkı kütüphanesidir. Yani İrlanda'daki yayıncılar tüm yayınlarının bir kopyasını buraya bırakmak zorundadır. Bu sebeple birçok esere ev sahipliği yapar. Bu serinin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Dinlediğin için teşekkürler.